on bir ve on ikide ben deli gibi çalıştım. Deli gibi ders çalıştım. Bir girişti. Herkese merhaba, ben Mert. Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. İçten içe bir gün çekeceğime emin olduğum ama bir türlü çekmediğim bir videoyla karşınızdayım. iki bin on yedi yılındaki üniversite sınavında Türkiye genelinde ilk iki yüze girdim. Bununla ilgili tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Videoyu kabaca ikiye böldüm. Önce dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda ben neler yaptım, neler yapılması gerektiğini düşünüyorum, onlardan bahsedeceğim. Sonra on sekiz yaşındaki o anksiyetik, isterik sınav yılı Mert'e neler demek isterdim, neleri bilseydi işine yarardı, onlardan bahsedeceğim. Videonun sonuna kadar izlerseniz çok yararlanacağınıza eminim. Şimdi başlayalım. Lise yıllarımda ne yaptım? dokuz ve onuncu sınıfta üniversite sınavına dair hiçbir şey yapmadım. Yine takdir alıyordum ama böyle çok parlak notlarım yoktu. on bir on ikide deli gibi çalıştım. onuncu sınıfın yazında hatırlıyorum, on birinci sınıfa geçerken biraz böyle araştırmalara başlamıştım. Nasıl çalışacağım, insanlar nasıl çalışıyor? Bununla ilgili fikir toplamaya çalışmıştım. Bir güruhla karşılaştım. O güruh şunu iddia ediyordu. Sınav iki yılda kazanılır. Ben bu güruha çok inandım. Mantığıma oturdu. Bir yıllık emek değil, iki yıllık emek verirsem daha garantilerim diye düşündüm. Tabii ki bu böyle olmak zorunda değil. Yani herkesin background'u farklı. Nereden geliyor, ne kadar çalışmış zamanda, hangi konulara ne kadar sempatisi var. Bunlara bağlı olarak değişir. O yüzden tavsiye alırken mutlaka kendimize uygun mu değil mi bilmeden direkt olarak uygulamaya çalışmayalım. Ama ben bunu yaptım. İki yıl çalışmanın yarar olacağını düşündüm. Ondan sonra on birinci sınıfa başlarken biliyordum on birinci sınıf konularının çok ağır olduğunu, yüksek matematik, yüksek fizik görecektik. Ve ben bu konuların yanında nasıl üniversite sınavını çalışabilirim diye düşündüm. Şöyle her günüme, rutinime katmaya çalıştım. Birinci basamak sınavı için örneğin bir matematik kitabını aldım. Okulun ilk günden itibaren her gün mutlaka bir test ondan, bir test Y G S geometriden, bir tane de paragraf testi çözüyordum. Bu rutinime oturana kadar bana bir buçuk iki saate mal oluyordu. Hatta okulun ilk haftaları gerçekten boş geçtiği için çok kolay yapabiliyordum ama gerçekten yoğun yoğun konu işlediğimiz zamanlarda aksıyordu. Ama önemli değil. Ben artık onu rutinime katmıştım. on birinci sınıf bittiğinde benim elimde bir tane işte Y G S matematik kitabı, Y G S geometri kitabı ve Y G S paragraf kitabı bitmişti. Bu ne demek? Kitapları çözerken aslında o konuları çalıştım. Bilmediğim konuların da üzerinden geçtim. on bir ve on ikide ben deli gibi çalıştım. Deli gibi ders çalıştım. Bu videoyu çekmeden önce nasıl çalıştım, neler yaptım gibi konularda çekilen videoları biraz izledim. Bayağı içerik tükettim. Ve insanların genel olarak işte, e, sınav yıllarından bahsederken biraz daha hafifleterek ya da çok çalışmadık, verimli çalıştım. Sosyal hayatımdan feragat etmedim. Yani hani what kind of social life? Gerçekten son yıllarda, üniversite sınavı yılında hani ya da verimli çalışmak. Yani bunun kimsenin yüzde yüz verime yaklaştığını düşünmüyorum. Uzun saatler gerçekten müfredatı tüketmemiz gerekiyor.
Ve e, hak veriyorum böyle hatırlayanlara da. Çünkü ben de uzun zaman böyle hatırladım. Bu videoyu çekmeden önce, üzerine ciddi düşünmeden önce hafızamız çok selektif ve geriye döndüğünde o anki duygu durumumuzu, o anki inançlarımızı onaylamaya yönelik hatıraları biraz değiştirerek, biraz kendisine göre seçerek, o anki duygu durumumuza göre seçerek çağırıyor. Ve bu gerçekten bizim için geçmişe karşı bir ön yargı oluşturuyor. Ve siz derece öğrencilerini sorduğunuzda o an yani adam zaten tatmin olduğu için hatırlayacağı şeyler hep iyi anılar olacak. Böyle bir link var ve bu bizim yanılmamamız gereken bir şey. O verimli çalışmalar aslında uzun. İnsanlar da tam olarak bu sebepten dolayı eski sevgililerine dönüyor zaten. <laughs> Neyse, devam ediyorum. Peki ben on birinci sınıfta başka ne yaptım? Deneme çözüyordum ben. Ben Türkiye'de genel denemelerine de giriyordum. Böyle ayda bir falan da deneme çözüyordum. Ayda bir iki. Çok böyle her hafta on ikinci sınıf gibi çözmüyordum ama birkaç deneme alıp başladığımı ve Türkiye geneli denemelere girdiğimi hatırlıyorum. Çok garipseniyordu. Ee, yani ne anlayacaksın zaten hiçbir konun yok vesaire ya da çok çalıştın mı falan. Yok, ben hani konularım daha tam değildi ve ona rağmen giriyordum yerimi görmek için, hem motivasyonumu belirtmek için. İşte o zamanlar ne vardı? Özdebir veya Final yayınlarının vardı. Onların hepsine girdim. Ve bu bana ne sağladı? Yani hani önceden deneme çözdüğüm için bir kere denemelerin mentalitesini direkt anladım. Erkenden sınavlara adapte oldum. Bizim yüz altmış dakikaydı. yüz altmış dakika oturmaya, kalkmaya, sınav anında bir şeyleri kontrol etmeye, krizleri yönetmeye. Bunlar, bunlar için ne kadar pratik kazanırsınız o kadar iyi. on birinci sınıfta ekstra başka on birinci sınıf konularına, o az önce bahsettiğim yüksek matematik, yüksek fizik, genel olarak yüksek kimya, bütün bu konuları çok iyi tükettim, sindirdim, özümsedim, ruhuma kattım. Yani böyle bir emek yok. Gerçekten çok güzel geçmişti on birinci sınıf benim için. Ve dershaneye falan da gitmemiştim. Sadece kendi okulumda, okulun kurslarına kalıyordum. on birinci sınıf böyle geçtim. Sonra on ikinci sınıfa geldik. on birinci sınıfta iyi çalıştığım için o zamanlar temel liselerin bursluluk sınavları oluyordu. Ben de bir temel liseden tam burs aldım. Ona geçtim. İşte onlar Ağustos'ta başlatıyordu programı. Hatta Temmuz bile olabilir. Böyle önceden yaz kamp olur ya. Ama ben hiçbir zaman bu okulun e, bireysel olmayan, böyle genele hitap eden programları, ödevleri vesaire ilgilenmedim bunlarla. Çünkü çalışmanın bir iskelet halinde öğrencilere sunulmasını mantıklı bulsam da üniversite sınavı için herkesin geçmişi farklı, geldiği yer farklı, bildiği konular farklı. Bu genel olarak yönetilecek bir şey değil bence. O yüzden ben buna hiç inanmadım. En başından kendime plan yaptım. Bence sınav yılında beni öne taşıyan faktörlerden bir diğeri plan yapmam. Ve bu şöyle özetleyebileceğim bir şey. Hiçbir zaman bir sınavdan çıktıktan sonra, bir deneme sınavından bir konuyu işledikten sonra hani sudan çıkmış balık gibi olmazdım. Önümdeki bir haftayı görürdüm. Önümdeki iki haftayı, önümdeki bir ayı, birkaç ayı, sınava kadar olan bütün süreyi görürdüm. Tabii benden uzaklaştıkça bu kabataslak bir hal alsa da Bana yaklaştıkça çok ayrıntılıydı ve ben gerçekten sınava giden bu uzun maratonda planın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yola çıkışınızda çok net olsa da kafanızda her şey, yoldayken deviye olabilirsiniz. Ama
Yalan. Ne öğrenmiştik çocuğum?
öyle bir plan yapmıştım ki ben yılın sonuna kadar herhangi bir günde nerede olduğumu mutlaka bilirdim. Böyle uzaydan kendimi görebiliyordum. Hani kuş bakışı değil, uzaydan. Yani hangi gündeysek ben o an kendi planımda nerede olduğumu hep bilirdim. Hep bunun farkındaydım. Onun dışında ben dediğim gibi çok erken denemelere başlamıştım. Ve erken denemenin bana kazandırdığı bir alışkanlık şu. E, denemeleri analiz etmek. Şimdi ben bundan çok fazla yarar aldığımı düşünüyorum. Çünkü denemeler aslında sorularla sizin nerelerde eksiğiniz olduğunu gösteriyor. Hani bir yerde ayırt etmeniz gerekiyor. Bu soruyu yapamadım çünkü konum mu eksik yoksa soru tarzını mı bilmiyorum. Konunuz eksikse direkt konuya dönmeniz gerekiyor. Bu tarz analizler gerçekten size e, yılın her zamanında, yılın sonlarına doğru da başlarına doğru da inanılmaz yol gösterici oluyor. Yani pusulanız o deneme analizleri ve o deneme analizlerini çok ayrıntılı güzel yapabilirsiniz. Şimdi ben o on sekiz yaşındaki Mert'e neler söylemek isterdim? Yani aslında bu sınav yılında çalışmanın yanında önemli olduğunu düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim size. Öncelikle mental sağlığımız, yani mental olarak stabilizasyonumuzu sağlarsak eğer
Sen. Ben mi?
programımızın sürdürülebilirliği artar ve bu gerçekten aslında uzun vadede en çok yarar göreceğiniz şey. Mental stabilizasyonunuzu nasıl sağlarsınız? Bir kere insan olarak sınav yılında veya dışında fiziksel ve zihinsel afeksiyon ihtiyacımız var. Bunu kendinize nasıl sağlıyorsanız, petinizle mi, kitap okuyarak mı? Yani hani bunların kendinize zaman ayırarak sağlanması gerekiyor. Çünkü diğer türlü burnout olacak ve yani bu sürdürülebilir bir şey değil, program değil ve benim size anlattığım burada çalışma stillerim aslında benim hani on birinci sınıftan yavaş yavaş başladığım ama kendime artık adapte ettiğim ve rutinime oturttuğum şeyler olduğu için burnout, yani böyle kafamın yanması çok gerçekleşmiyordu. Yine de gerçekten yorulduğum zamanlar oluyordu ve bununla ilgili kendime zaman ayırıp geçmesini bekliyordum. Ya çünkü herkesin başına geliyor. Herkes gerçekten kendisini zorlamaya çalışıyor. Herkesin gerçekten farklı bir hayatı var, farklı bir geçmişi var ve bununla ilgili farklı sorunları var ve bunlarla ilgili bir sürü adım atarken insanların çektiği çileler bir yerde onların ayağına bağ olabiliyor ve burada kendimize zaman ayırmamız lazım. Ben kendim zaman ayırırken neler yapıyordum? Dizi izliyordum mesela. O kadar her gün birer bölüm olmazsa bile yürüyüşlere çıkıyordum. Sonra her ne kadar sosyal hayatımız böyle çok renkli olmasa da sosyal açıdan besleyici bir çevrem vardı, çekirdek çevrem. Yani arkadaşlarımın da hedefleri vardı ve onlar da hedeflerine çok böyle karamsar bakış açıları yoktu. Ve ben, ben de bundan olumlu etkileniyordum yani.
Üniversite sınavı sırasında gerçekten arkadaşlarınızın nasıl düşündüğü de çok önemli üniversite sınavı ile ilgili. Ve ben yine burada bu başlık altında diğer videolardan gördüğüm ve açıkçası çok tetiklendiğim bir konudan bahsedeceğim. Şimdi birçok içerik üreticisinin şöyle cümleler kullandığını gördüm. İşte sınav yılında depresyona girebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Yani hani bunlar doğal, ben de girdim çıktım gibi. Dilimizin mental hastalıklar açısından gerçekten duyarlı olması gerekiyor ki hem kendi başımıza geldiğinde hem de çevremizdekilerin başına geldiğinde ne olduğunu bilelim ve hem kendimize doğru şekilde yaklaşıp en yakın zamanda tıbbi yardım alalım, hem de yanımızdakiler bununla baş ediyorsa onlara en doğru şekilde ulaşalım. Ama biz depresyonu bu kadar vurdum duymaz bir şekilde kullanırsak dilimizde, yani hani depresyona girdim diyene gerçekten vurdum duymaz kalabiliriz ve bu çok üzücü bir şey. Çünkü yıl içinde birçok kez kendimizi depresif hissedebiliriz. Depresif hissetmek bir duygu durumu. Yani heyecanlanmak, sevmek, üzülmek, ağlamak, bunun gibi. Ama depresyon bir duygu durum bozukluğu. Bu duygu durum bozukluğu edinildikten sonra e, tıbbi teşhise ihtiyaç duyar. Bu semptomlara sahipseniz iki üç hafta boyunca mutlaka bir doktorla görüşmeniz yapacağınız en doğru şey olur. Bir kere hedefe giden yol. Aslında bizim kısaca hayatımız bu olacak. Çünkü üniversite sınavına geldikten sonra da bir sürü hedefiniz olacak hayatta. Gerçekten daha da çeşitli, daha da zor hedefleriniz olacak ve o sırada bu vizyonla, üniversite sınavına hazırlanan vizyonla bunu göremeyebiliyorsunuz ve sanki üniversite sınavını kazanayım da geçsin ya da işte üniversite sınavını kazanayım da düşünürüz gibi gibi oluyor. Ama aslında o yıl üniversite sınavına çalışırken kazandığınız o kendinizle ilgili keşfettiğiniz özellikler, zaman yönetimi olsun, planlamalar olsun, hayatınızın geri kalanında hep yardımcı olacak size. Dediğim gibi her zaman bir hedefimiz olacak ve biz hep hedefe giden yolda aslında hayatımızı yaşıyor olacağız. Hedefi başarana kadar ertelenerek yaşanamaz hayat her zaman. O yüzden mesela o hedefe giden yolda gidiyorum, işte bir kelebek mi geldi yanıma? Siz kelebeğe laf atın, o size laf atsın, ee, siz ona konun, o size konsun. Yani hani bunlardan da geri kalarak bu sürdürülebilir olmayan tarzda bence. Sadece hedefe gidene kadar her şeyin ertelendiği bir hayat tarzı. Ve sınav yılı bir istisna değil, ondan sonra bir sürü hedefimiz olacak. O yüzden bundan da mümkün olduğunca vazgeçelim. Bu sayede sürdürülebilirliğimiz artacak. Bir de benim en çok sıkıntı çektiğim, yani şimdi dereceyi hedefleyen bir öğrenci olarak bulunduğum şehrin en güzel lisesinden falan gelmiyorum. Ve hani çevremde de ilk yüz, ilk beş yüz isteyen kimse yoktu. Hal böyle olunca kimler bunu yapıyor bilmiyorsunuz. Yani ben bilmiyordum. Böyle internetten okuduğumda bu derecelerin yaptığı şeyler ilgimi çekiyordu. Ama hani onlar hocalarımın anlattığından ya da duyduğum kadarıyla, kulaktan kulağa duyduğum kadarıyla gerçekten sınava on iki ay kala bütün konuları bitirmişlerdi. Ya da günde dört saat uyuyorlardı.
Nasıl e, yetişiyorsun her şeye?
Söyledim, hiperaktifim.
Değil mi?
Evet.
Ya da işte psikoaktif ilaçlar alıyorlardı. E, taktikleri farklıydı. Çok farklı dershanelere gitmişlerdi, gidiyorlardı.
Yani hani sonra ben derece yaptıktan sonra düşündüğümde diyorum ki yani ben hiç kendime yakıştırmamışım. Sebebi de bu. Başarı ötekileştiriliyor. Yani özellikle üniversiteye geçtiğimde çevremde bir sürü derece insan oldu ve o kadar sıradan, o kadar normal, tahmin edilebilir, ortalama zekalı. <laughs> Hani bu aslında genel olarak popülasyon arkadaşlar. Popülasyon genel olarak orta zekalı ve sıradan insanların oluşturduğu bir şey ve yani hani burada üniversite sınavındaki o başarının bunun için istisnai bir zeka, istisnai bir program, istisnai bir insan olmayı gerektirmediğini anladım. Ben yaptıysam siz de yaparsınız. Gönül rahatlığıyla söylüyorum bunu. Hiç kendinizden uzak görmeyin ve benim de yani o zamanlarki Mert'e, o on sekiz yaşındaki heyecanlı, meraklı, çok korkan Mert'e diyorum ki gerçekten yaparsın abi. Yani gerçekten yapacaksın. Bu size de gelsin. Yapabileceğinizi bilin. Nereden geliyorsanız gelin. O müfredatı tükettikten sonra o soruları gerçekten sürdürülebilir bir programla her gün çözüp o soruların mevcut piyasadaki birçok çeşidi tüketin. Tükettikten sonra gerçekten elinizde o denemelerin sonuçlarında artışı göreceksiniz. Yani hani emek verirseniz karşılığını alırsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok güzel bir video çekmişimdir ve umarım birilerine dokunur. Ben çok zevk aldım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.